Arkadaşlar merhaba. Alanya Kestel mahallesindeyim. Gazipaşa'ya giden caddeye çıktım arkadaşlar. Karşıya geçmek için bir yer bulmam gerekir. Burası böyle bariyerlerle ayrılmış ana cadde. İyi ki de ayrılmış çünkü burası otoban. Gazipaşa'ya giden otoban ya da Antalya'ya giden otoban. Plajdan çıkan insanlar her yerden caddeye fırlarlar ve bayağı ölen olur. Kalp gibi olmuş arkadaşlar, ne kadar güzel. Bu sahil çok büyük bir sahil arkadaşlar. Alanya'nın içinden artık nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Burası da Akdeniz, açık deniz bildiğiniz gibi. Daha önce ben kış ayı mıydı tam hatırlamıyorum. Denize girilmiyordu yalnız ama geziliyordu. Havaların güzel olduğu zamandı. Mayıs'tı galiba ya, yanlış hatırladım. Mayıs'tı, denize giriliyormuştu mutlaka.
Biraz geç kalmıştım. Sahilde hiç kimse yoktu. O kadar korkmuştum ki birisi gelse kesse kimse bulamaz. Zaten biliyorsunuz böyle olaylarda çok oluyor. Ezan okunuyor arkadaşlar. Artık güneş battıktan 10 dakika sonra falan okunmaya başladı herhalde. O Merkez Kestel Camisi'nden okunuyor. Oranın camisinden geliyor ezan sesi. Arkadaşlar karşıya geçmem gerekiyor ama nereden geçeceğimi bilmiyorum. Bizim eve yaklaştım. Ama karşıya geçmek için bir ileride üst geçit var. O da bizim evi geçtikten sonra. Deniz ne kadar güzel. Sabahtan beri böyle çarşaf gibi arkadaşlar. Sabah 9'da bakmıştım masmaviydi. Ve çarşaf gibiydi. Hala çarşaf gibi. Ama ben Alanya'da hiç denize girmedim biliyor musunuz? İki sene önce bir, bir buçuk sene kadar kalmıştım. O zaman da girmemiştim. Şimdi de girmedim. Çok çok eskiden Side'de girmiştim. Bir de bir yerde daha girdim ama yine Antalya'nın ilçelerinden birisinde, Kemer'de, Kemer'de girmiştim. Bir de nerede girdim ya? Bu Fethiye, Kaş'ta. Kaş'ta girmişim ama Alanya'da denize girmedim. Her şey kısmetle, bazen olmayınca olmuyor.
Ben denize girilebileceğimi bilmediğim için mayo falan getirmedim. Gerçi evde hiç kullanılmamış mayo var ama çok da canım istemedi açıkçası denize girmeyi. Bir de bilmediğim bir deniz. Karşıya geçmek istiyorum ama geçecek yer bulamıyorum. Arkadaşlar hala yürüyorum. Şuralarda bir işaret var ama orası da kapalı diye biliyorum. Daha önceden kapalıydı. Açtılar mı acaba? Yaya geçti görünüyor ama bir bakayım. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.